Evet, herkese merhaba arkadaşlar.
Gel.
Bugün kinetik kumla oynuyoruz değil mi Defneciğim?
Evet. Evet. Hayvanlarımızı koyduk bir de.
Evet, kinetik kumun içinde bir sürü hayvan var arkadaşlar. Hangi hayvanlar var içinde Defneciğim?
Tospik, minikor, köpeğimiz, bir de ayıcığımız, bir de kocaman, kocaman bir de dinozorumuz var.
Dinozorumuz var. Burada ne var Defne? Bu küçük lol bebeğin ne işi var bu hayvanların içinde?
Aa, burada bir hayvanlarım.
Aa, Tospik'le kim bu ayıcık devrilmişler. Siz kuma mı gömüldünüz ya? Siz kuma mı gömüldünüz? Bu kumlar kendi kendine hareket ediyorlar Defne, bakar mısın?
Evet.
Evet, bak. Evet. Defne bugün etkinlik olarak kumuyla oynamak istedi.
Ama açıyorsun, açıyorsun.
Tamam, sen oyna kızım o zaman.
Ben kapatıyorum.
Evet, hepsini şekillendirecek şimdi.
Aa, şimdi havuz yapacağım.
Havuz yapacaksın.
Evet.
Hadi yap bakalım güzel yeşil bir havuz. Şöyle toparlayalım kumlarımızı.
Şöyle toparla, toparla, toparla.
Toparla, toparla, toparla. Bütün kumlarımızı toparlayalım.
Sana, sen de toparla. Ben toparla.
Bak böyle daha güzel oluyor Defne, gördün mü?
Aa, görüyorum.
Kutumuzu alalım buradan. Burada şekillendirme kalıplarımız var. Bu şekilde.
Ya ne yapıyorum?
Aa, ne çıkarttık biz? Bu ne böyle Defneciğim? Hangi şekil acaba? İyi peki.
Havuz yapıyorum ben.
İyi tamam, sen havuzunu yap o zaman.
Havuz yaptım.
Aa, köpeş de gelmek istiyor buraya. Çok güzel burası ya.
Ne yap? Yap.
Çok güzel. Neden? Neden köpeğe izin vermiyorsun Defneciğim? Evet, şöyle hamur, hamurlarımızı toparlayalım arkadaşlar.
Bunu at. Bunlar daha güzel.
Evet, bu kumun tek sıkıntısı biraz fazla dağılıyor.
Aa, çok güzel.
Ama elde oynaması da çok keyifli. Bunu da buradan alalım istersen. Bak şöyle güzel bir yuvarlak yapalım mı Defne bununla?
Evet.
Gel bak, ben şimdi sana güzel bir yuvarlak havuz yapacağım. Daire yapalım mı arkadaşlar?
Yuvarlak havuz.
Al hayvanlarını oradan. Şimdi ben Defne, bir dakika, ben bununla yaparsam daha şekilli olacak. Bak şimdi. Aha, böyle etrafı da böyle kalsın. Şimdi.
Aa, çok güzel havuz oldu.
Evet, bir dakika. Ben burayı da düzelteyim.
Buraya güzel, burası kaldı.
Evet.
Şimdi ortasını da nasıl yapalım?
Ko. Böyle yapalım.
Ortasını düzeltmemiz için.
Gel bakalım ben.
Aa.
Çok güzel oldu.
Tamam, şurasını da şöyle düzeltelim Defne.
Ama ne yapıyorsun?
Evet, elimdeki biraz tırtıklı olduğu için Defneciğim dümdüz yapmıyor.
Tamam.
Evet, şu anda çok güzel bir havuz oldu burası.
Evet, çok güzel oldu. Bence.
Şimdi içinde oyuncaklarını oynatabilirsin.
Sadece hayvanları sokmayalım.
Evet.
Çünkü hayvanlar girmez.
Hayvanlar neden girmesin? Çok severler bence suyu.
Anne, hayvanlar çok hasta olur ama.
Hasta mı olur? Suyun içinde hasta olmaz ki.
Evet.
Sıcakta girersen hiç de hasta olmaz. Hem de çok mutlu olurlar. Tospik mesela çok sever bence burayı. Değil mi Tospik?
Evet. Ha, bunu da sokalım. Köpüşümüz de. Ho. Ho.
Yohu, çok güzel burası ya. Ben bayıldım bu yeşil kuma.
Ho.
Çok güzelmiş, yumuşacıkmış.
Ben ben gideceğim.
Evet, şekillendirme kalıplarımızı köşeye alalım.
Ben de gideceğim.
Bence hayvancıklarımız oynayabilirler burada. Bu da böyle bence ayakta kalsın. Ah, gömelim onu havuza.
O zaman.
Bacaklarını göm. Sadece bacaklarını göm, böyle kalsın.
Tamam. Ben buraya gömelim. Buraya gömelim.
Evet.
Bunu da gömelim bu ayaklarını.
Onu da gömelim.
Bu, bu ayaklarını da gömdük.
Bunu da böyle gömelim. Bu da böyle. Bunu niye ayırıyorsun? Onu da göm. Oo, su aygırı.
Bu gömülmüyor. Çünkü şimdi bunu buraya alalım.
Şimdi, şimdi bunları böyle bir pizza dilimi gibi keselim mi?
Olur ben.
Onu koy içine. Koy bunları. Alma.
Neden?
Böyle keselim, hepsini dilimleyelim.
Ben kesin mi?
Tamam, sen kes. Bunu da tekrar şöyle koyalım. Bu da ayrı bir dilim olsun. Evet.
Anne bak, yağmur ağrıyor.
Aa evet, kum yağmuru yağıyor hem de. Çok güzel. Ben de yağdırabilir miyim birazcık yağmur? Evet.
Ama böyle olur.
Hatta bu kar bile olabilir Defne. Yeşil kar. <laughs>
Yumuşacık kar değil mi?
Evet, yumuşacık kar. Bu sene zaten İstanbul'da hiç kar yağmadı sayılır.
Evet.
Yağan yerlerde de biz yoktuk.
Dün dünya yağdı, çok güzel oynadım.
O yüzden biz de kar gibi kumla oynarız.
Evet.
Evet arkadaşlar, bakın bu kinetik kumlar ele yapışmaz, dağılmazlar.
Neden bu? Neden bozuyorsun?
Akışkan bir yapıya sahipler değil mi Defne?
Bak elime bulaşmıyor.
Evet, onu göstermek istedim Defneciğim.
Neden bozdun?
Bozmadım anneciğim, tekrar yapabiliriz. Çok basit bunları yapmak çünkü. Şimdi oyuncaklarını batıralım kuma. Ay hepsi çok mutlu bunların ya. Büyük hayvancıklarımız da varmış burada. Bunları da koyalım. Evet, siz de buradan izleyebilirsiniz. Tosbiğimiz de geldi.
Dost.
Oo, çok fazla var burada oyuncak Defne.
Evet. Ben çıkmak istiyorum. Sıkıldım.
Sen çıkabilirsin. Yalnız mı kalacaksın orada peki?
Evet. Ha, ben de gidiyorum.
Bir arkadaşı daha çıktı. Büyüklerimiz ayrıldılar. Küçücük hayvancıklarımız kaldı burada.
Aa, ben de sıkıldım. Ben de gidiyorum oraya. Ay, çok tatlı. Bu benim olsun.
Evet arkadaşlar, şimdi biz kumdan kale yapıyoruz ve kumdan kalelerimizin üstüne küçük hayvancıklarımızı ekleyeceğiz. Evet Defne, şimdi bunu bir tane kumun üzerine ekle. Tamam, buraya ekledik. Onu bana ver şimdi.
Şimdi.
Bir dakika, önce hepsini yapalım. Ondan sonra üzerine küçük hayvancıklarımızı koyalım. Hemen yanına bunu koyuyorum. Aa, şöyle bir dursun. Sert olsun ki hemen devrilmesinler.
Evet.
Çünkü bu kumlar hemen dağılıyorlar.
Anne sen koyma, ben koyayım.
Tamam ama şimdi koyma. Önce kalelerimizi yapalım sırayla. Bir dakika. Birazcık.
Sonra ben, sonra sen.
Şimdi bastır bunu Defneciğim. Tamam. Evet. Kaçıncı kalemiz oldu bu bizim?
Buraya yapalım bence, çok güzel.
Onu da oraya mı yapalım?
Evet.
Tamam. Bir dakika.
Ben, ben sen bastır. Ben bastırayım.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Evet arkadaşlar, devrildik. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ben bas. Bastırayım mı?
Bastırma çünkü çok yumuşak hamur olduğu için Defne bunlar hemen dağılıyorlar.
bir, iki, üç, dört, beş.
Kaç tane oldu?
bir, iki, üç, dört.
Dört. Bununla birlikte şimdi evet beşinci kalemizi de yaptık.
bir, iki, üç, dört, beş.
Tamam, şimdi ne yapıyoruz biliyor musun?
Hayvanlarımızı koyarız.
Ama çok yumuşak koy çünkü hemen dağılırlar. Bir dakika.
Çok yumuşak.
Bir. Ah, bir dakika, bir dakika.
Çok yumuşak koy o zaman.
Evet, bir. İki.
Sen koy. Ben koymuyorum.
Al sen de bunu buraya koy.
Koy.
Üç. Tamam. Çok ezme.
Bunlar, bunları da koyalım.
Dört. Bunu şimdi aa, bu, bunun ayağı bir tanesi yukarıda olduğu için dengesini sağlayamıyor bu. Sen bir dursana artık yerinde, yaramaz seni. Buraya tospik koyalım. Buraya da bunu koyalım. Ay sen durmuyorsun. Sen çok afacansın. Başka küçücük hayvanımız var mı?
Çünkü bunun ayağı kalktı.
Ay bu da devrildi ya. Siz bir rahat durun artık. Yaramaz köpüşler sizi. Ayıcığı koy. Ama ayıcığı şöyle çevir, yüzünü görelim. Evet. Aa, bu kum dağıldı. Bakalım önce hangi kum dağılacak arkadaşlar. Bekleyelim şimdi. Ayıcık adaya veda etti. Bakalım sonrasında hangisi dağılacak. Bence bu köpüş yayıyor kendini. Düşecek sanırım. Sen düşecek misin yoksa öyle mi kalacaksın?
Ş- şurası biraz yamuldu.
Yamuldu evet, onun yarısı gitti.
Evet.
Evet arkadaşlar, bence çok dayanıklı çıktı bunların hepsi.
Ben şu köpüşü.
Özellikle bu minik. Sen de akıllıymışsın. Aferin sana. Toş, tospiğimiz de zaten hafif olduğu için kumumuzu dağıtmadı. Aa, Defne bak bu gidiyor. Köpiş gidiyor. Köpiş gitti. Köpiş dağıldı arkadaşlar.
Evet. Bununla bu.
Evet şimdi bence bu ayıcığımız burada kalsın bakalım.
Bu de, bu cezalı. Ana kıvırcık oldu.
Aa, Defne ayıcığı düşürdün. <laughs> Yeah. Hamurları dağılacak onun. Dağıtma Defne, dağıtma, dağıtma, dağıtma Defne. Bence lol bebeğimizi koyalım buraya. Sen kal bakalım. Defne elini aldığın her şeyi deviriyorsun ama sen. Aa bak tospik de düştü, görüyor musun? Allah'ım. Lol bebek gömüldü ya içine. Yok oldu birden. Elleme Defne, de elini sürdüğün her şey dağılıyor. Yapma, dur. Dur Defne dur. Alalım bakalım kumlarımızın yarısını. Bakalım daha nereye kadar dayanacaksınız siz?
Ben bunu oynayacağım. Ben bunu oynayacağım.
Hadi sen onlarla oyna.
Çok güzel olacak havuz.
Havuz mu yapıyorsun şimdi sen?
Oo. Evet. Be ay, havuz oldu. Sadece küçük bebeklere koyacağım.
Aa.
Bunları da koyabilir miyim?
Onları alma bence. Onlar orada takılsınlar.
Ben de ne yapıyorum?
Evet, evet. Kız sen ne yapıyorsun burada? Sen ne yapıyorsun? Gömülmüşsün buraya.
<laughs>
Defne tospişi düşürdün. Aa, lol bebek keyif yapıyor ya arkadaşlar. Aa, tospiş dur yerinde artık. Defne seni rahat bırakmıyor mu? Aa, hepsini dağıttın Defne. Defne dağıttın ya. Dur, bunlar ne güzel yukarıda duruyorlar.
Bence artık bu büyük koca loller oynasın azıcık da. Olmaz mı?
Bu, bu köpüşümüz de gelsin.
Köpüş de gelsin yanlarına.
Tospik de gelsin.
Tospik de gelsin. Yüzünü kaşırsan burnuna kum kaçar.
Bu, ben şurayı keseceğim ve
Hadi yağmur yağdıralım birazcık. Hava zaten çok ısındı. Birazcık serinleyelim arkadaşlar. Hop, yağmur yağıyor.
sana bakıyor.
Seller akıyor.
Ara kızı camdan bakıyor.
Arap kızı camdan bakıyor. Yağmur yağıyor. Seller akıyor. Arap kızı camdan bakıyor.
Ara kızı camdan bakıyor. Benimki bitti.
Ya, bu da kim ya? Sen kimsin?
Ben dedeyim.
Dede sen de mi kumla oynuyorsun?
Evet.
Ama senin yaşın artık büyüdü.
Ama ben bu, bu eve geldim.
Aa, dedelere bak ya. Dedeler de kumla oynamak istiyor. Senin zamanında kum yok muydu dedeciğim?
Yok da.
Hmm, sizin zamanınızda gerçek kumlar vardı değil mi?
Evet.
Şimdi bizim zamanımızda da böyle güzel kumlar var dedeciğim.
Evet.
O yüzden oynamak istedin herhalde.
Ben büyük Defne'yim.
Sen bir Defne'sin.
Evet.
Evet, tanıdım seni. Çıkart bakalım hemen. Evet, Defne'ymiş ya. Beni dede diye kandırdın ama sen.
<laughs>
Sen dede değilmişsin.
Ben, ben,
Evet. Havalar ısındığı için artık dışarıda çocuklar var değil mi Defneciğim?
evet. Ben de girebilir miyim?
Anne. Hayır, sen şimdi gitme.
Ya.
Evet, ben buradan bir kaşık daha almak istiyorum arkadaşlar. Şuraya biriktirelim. Bunları sonra Defne yokken oynarız. Defne, bunlar benim olsun mu?
Hı. Olmaz.
Neden?
O zaman sana bir şöyle minicik girelim.
Minicik mi? Ben minicikle nasıl oynayayım ama Defne?
O zaman
O zaman ne zamanı?